Arkadaşlar, Wosvagen logo amblemin değiştirmesini göstereceğim. Bunu çıkartıp yerine ışıklı olanından takacağız. Tabii ben önceden söktüm. Bu eskisi olan, bu da yenisi olan. Söktüm. Arkasına bir delik açtım. Kabloları geçirdim ve bağlantılarını yapacağız. Döşemeyi söküyoruz. Şuradan bir delik açıyoruz. Kabloları geçiriyoruz. Tabii bu logo tek renkti. Kırmızı, sadece kırmızı yanıyordu. Ben burada gördüğünüz gibi RGB led bağladım içine ilave olarak ve istediğim zaman istediğim rengi yakabileceğim. Artı sinyallere bağlayabileceğim ve fren lambasında yanıp sönecek frene bastığımda. O şekilde ayarlamayı düşünüyorum. İnşallah başarılı olurum. Akşam olduğunda görüntüsünü de çekeceğim. Ona göre yanan halini sizinle paylaşacağım arkadaşlar.